Alman ordusu asker sıkıntısı yaşıyor. Berlin yönetimi ise açığı ülkedeki Türk uyruklu Alman vatandaşlarından kapatmaya hazırlanıyor. Paralı Türk uyruklu askerlerin alacağı maaş bile şimdiden belli.
Zorunlu askerliği kaldırdı. Rus tehditleri endişesi daha da arttı. Gönüllü askerlik başvurularının yetersiz kalmasıyla Almanya'da asker açığı oluştu. Alman ordusu söz konusu açığı bir an önce kapatmak için düğmeye bastı. Asker açığını kapatmak için önce billboardlara ilan verdi. Şimdi de ülkedeki Türk uyruklu Alman vatandaşlarını askere çağırmaya hazırlandığı iddia edildi. Buna göre ülkede doğup büyümüş Türkler paralı asker olarak orduya katılacak. Paralı askerlerden oluşan lejyoner taburları kurulacak. Askere alınan bir Türk'ün ne kadar maaş alacağı bile şimdiden belli. Söz konusu plana göre orduya katılanlar yılda yaklaşık 40 bin avro maaş alabilecek. Rütbe yükseldikçe de maaş artacak.